Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Hepinizin yeni yılını kutlarım. Sağlıklı, mutlu yıllar dilerim inşallah. Öncelikle böyle bir yere geldim. Şöyle bakalım. Etrafı da gösterelim size şöyle. Bakın şu şekilde güzel bir görüntü. Gerçekten güzel. Eski küçük bir yoldan geçiyoruz arkadaşlar şu an. Burası yeni bir yol değil tabii ki. Bakalım nerelere gidecek. Karşı eve tabii gitmeyeceğiz. Ormanın içinden. Arkamızda bir köy kaldı tabii ki de. Bu tepede kaya yerleşkeleri var. Buraları hem göreceğiz hem sizlere göstereceğiz. Kendimize de bir şeyler çıkarabilirsek. Bu yüzden sizlere daha güzel bir yerler gösterebilmek için yürüyoruz. Bu taraflarda su kanalları var arkadaşlar. Eski dönemlerde su kanalları olarak kullanılan yerler var. Şöyle bakın. Burası gayet doğal bir görüntü. Biz bu karşı taraftakini gösterdiğim yerler. Karşı kaya yerleşkelerine doğru çıkacağız. Bakalım nasıl olacak. İnce bir ayaz var. Yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ya bu yeni videolarımızdan olduğu için keşif videosudur arkadaşlar. Şöyle bakın, bu su kanalı eski. Üstünden geçiyorum şu anda. Bakın şu şekilde çok eski yapılar. Baya baya fazla bir tarihi yok ama tarih, tabi tarihin hiçbir zaman yenisi eskisi olmaz. Şu şekilde biraz uzun bir mesafe. Direkt bölgeleri tek tek görebilmek için videoyu bu şekilde uzun tutmak istedim. Hani kısa kısa kesip sadece güzel yerleri göstermekten ziyade her tarafı size en ince ayrıntısına kadar göstermek için gösterdim. Çekiyorum videoyu.
Bakın burada tekrar yine bir tane su kanalı var. Bu kanala bir yerden, yukarıdan bir yerden su geliyor. Evet. Buralara biz de çıkacağız şimdi. Bakalım. Devam ediyoruz. Şu anda biliyorsunuz 2022'nin ilk günü. Bu gösterdiğim yerlerde karşıdan, buradan, telefondan, kameradan gözükmüyor ama çok güzel işlemeleri var. Çok güzel işaretli bir kaya, bir tapınak, hani sanki bir kilise gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım şimdi gideceğiz. Yani eski kilise gibime geldi benim. Bakın burada bir eski bir ev daha var. Nasıl bir ev olduğunu bilmiyorum tam olarak ama şu arkasında bakın bir tane daha görüntüde gözüküyor. Güzel bir kilise görüntüsü var. Bakalım şimdi beraber çıkalım. Görsellik bakımından da bayağı güzel bir şeye benziyor. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bu taraf gösterdiğim yerler. Şu karşı tarafı da gezeceğim inşallah. Buranın tepesinde büyük ihtimalle bayağı fazla bir mezar vardır. Haddinden fazladır diye düşünüyorum. Bakalım şimdi beraber gidelim. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Ha, bakalım hayırlısı. Hayırlısı diyelim. Bakalım. Ses kontrolünü yavaşlatalım. Bakın burada iki arkadaş var arkadaşlar. Yanlarına doğru gideceğim. Bakacağız. Sanırsam bir kazı çalışması yapıyorlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle çevremizi gösterdim. Yukarı doğru çıktık. Arkadaşları bulamadık. Beni görünce büyük ihtimalle kaçtılar. Amacım onlara tabii zarar vermek değildi. Belki buradan da beni izleyebilirler. Sadece bir uğradım, uğrayacaktım. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa yardımcı olacaktım. Kesinlikle ya bir zarar verme gibi durumum olmaz zaten.
Sadece arkadaşlarıma yardımcı olmak istedim. Şuradan şöyle Kaya Kilisesi arkadaşlar bunlar. Biraz önce gezdiğim birkaç yer oldu. Şimdi bir 15 dakika içerisinde buranın tamamını gezdim ben. Şimdi devam ediyoruz. Tabii ki biz kendi videomuz için buraya geldik arkadaşlar. Hani kimsenin bir işine gücüne karışma gibi bir niyetimiz olmaz. Bakın şöyle bir görüntü var. Çok güzel vadinin arasında. Sizlere daha güzel bir görüntü paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle kilisemizin girişi bu nokta. Şu üst tarafı tam burası taç kısmı arkadaşlar. Bakın işaretlerde de belli oluyor zaten. Yukarısı güvercinlik tabi. Daha sonraki dönemde yani burası. Bizanslılardan sonra gelen Ermeni veya Rum. Burası Ermeni veya Rumlar tarafından yapılmış bir kuşluk sistemi arkadaşlar. Direkt hani bu sıfır kendi doğalinden ya da alt taraf kilisenin ya da kilise dediğim şeyin kilise yani bir de kilise dediğim şeyin kendi kuşluğu değildir. Bizanslardan sonra Ermeni ve Rumların kendi gelip kiliseyi o kuşluğu. Bu karşı tarafta arkadaşlar kaya mezarları ve kiliseler mevcut. Şimdi şu taraflara bakın. Bakın buradan atlayıp bu tarafa geçeceğiz. Videoyu durdurmak zorundayım arkadaşlar. Şimdi içeri geçince devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde oradan atladığım için videoyu kesmek zorunda kaldım. Burası Kaya Kilisesi'nin içerisidir. Bakın burayı gördünüz tahmini olarak. Burası arkadaşlar 1500-1700 yıllık bir kilise arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu iki arkadaşla da karşılaşabiliriz tabi. Burada farklı işaretler var. Bakın elimden geldiği kadar net göstermeye çalışacağım. Bakın tam burası arkadaşlar. İbadethane. Tam şu anda bulunduğum yer ibadethanenin tam merkezi. Günah çıkartma dedikleri yerdir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama yine de şöyle videoyu bir netleştireyim arkadaşlar. Tabii yine de kilisenin o günkü görüntüsü birazcık da olsa hala mevcut. Bakın şöyle yan tarafı göstereyim. Bir güvercinlik yeri var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar tam bakın bir mezar var. Şu anda netliğini tam göremiyorum ama göstereyim şöyle.
Bakın burada kuşluklar, inişler var. Buradan sol tarafa bir geçiş yeri var arkadaşlar. Bakın burada bir havalandırma mevcut. Gördüğünüz gibi küçücük bir oda da burada mevcut arkadaşlar. Evet. Bakalım. Herhangi bir süsleme var mı ona bakacağız arkadaşlar. Bakın. Bu noktalarda bir kanallı sistem var. Burada bir tane daha mezar var arkadaşlar. Bakın. Tam burası. Bakalım şöyle. Şurası. Bakın bir tane orada mezar var. Bir tane de burada mezar var. İki tane mezar var arkadaşlar burada. Burada yani bu ne demek oluyor tabi. Burada içeride mezarlar olabilir. Bunlar tabii ki dönem soygunu mu dersiniz? Dönem açılması mı dersiniz? Yemişlerdir. Bu mezarlar büyük ihtimalle açılmıştır tabi. Bu eski bir döneme ait tabi. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Kiliseye daha fazla yani zarar verme zaten bizim öyle bir amacımız olamaz zaten. Şöyle çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın burası ikinci odanın olduğu yer. Buralarda da bir adet görmüş olduğunuz gibi bir mihrap var arkadaşlar. Şuralara baktım gidiyor mu diye ama daha yok. Gitme gibi bir durum yok. Evet, bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şuraya gideceğim birazdan arkadaşlar. Gösterdiğim yerlere. Daha sonrasında video çekmeye çalışacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize.